Geldik İkizler, Terazi ve Kova'nın hava burçlarının Haziran ayındaki kariyer ve para enerjilerine. İkizlerle başlıyoruz. Yeşil adam, sinerji, telepati, iletme, algı, iletişim, gossip, dedikodu, koz, araba, kupa ikilisi ve ay kartı. Bu ay insanlarla iletişiminizin çoğalacağı bir aymış. Hatta bazı dedikodular duyabilirsiniz ya da dedikodulara karışabilirsiniz arkadaşlar. Burada dedikoduyu yapan, yaptıran veya işte bazıları hakkında kötü konuşan, işte bazıları hakkında duygularını, düşüncelerini açıkça dile getiren kişi olarak gözükmemenizi tavsiye ederim. Çünkü söylediğiniz şeyler algı değiştirilip farklı şeylere çevrilebilir. İnsanlar hakkında konuştuklarınıza biraz dikkat etmeniz gereken bir aymış. Onun dışında zaten sinerjiyi yakalamışsınız. Çalışma ortamınızda olabilir. İşinizle ilgili yakaladığınız sinerji olabilir. Belli enerjiler sizde senkronize akmaya başlamış artık. Yani belki yeni bir işe girdiyseniz oraya alışmak olabilir. Yeni bir proje başlandıysa bir süre önce onun artık bir yoluna girmesi olabilir. Ortamdaki işte sıkıntıların gitmeye başlaması, sizle birlikte işte doğru anlaşılma zamanlarınız olabilir. Bu tarz enerjiler artık yani sizde sinerji olarak gözüküyor. Belki ekiple doğru enerjiyi yakalamak, işte doğru projeler çıkarabilecek pozisyona gelmek anlamına da gelebilir bu kartlar. Bu ay zaten öyle bir aymış sizin için. Araba kartı hem böyle bir çatışma enerjisi verir hem de uzaklaşma enerjisi verir. Mevcutta alışkın olduğunuz işinizin biraz daha böyle uzaktan yapılması veya işte daha önce gittiğiniz yerlerden daha uzak yerlere gitmek, belki bir projenin daha uzakta yapılması gibi olabilir. Bu işte şehir, ülke değişiklikleri yapma anlamına da gelebilir. Araba çünkü seyahat anlamına da geliyor. Ya da seyahatli yaptığınız işler olabilir. Bu ay biraz hareket gözüküyor size. İnsanlarla iletişiminizi iyi korumanız gerektiğini söylüyor. Telepati, özellikle telepati yetenekleri gelişecek olan İkizler Burcu da var. İnsanlar böyle ağzını açmadan ona ne demek istediğini anlaması veya işte onların duygularını daha onlar dile getirmeden hissedebiliyor olması gibi durumlar olabilir İkizler Burcu için. Bazı böyle efsunlanma durumları var. Birilerinden böyle etkilenebilirsiniz. Bilgisinden, sevgisinden, saygısından, enerjisinden, birilerinden etkilenme durumu var arkadaşlar. Belki böyle iş yerinde aşık olma gibi durumlarına girmekten korkuyorsanız tam olarak bu böyle başınıza <laughs> gelebilir. Yani çünkü hem ay hem korkulardır hem duygulardır. Hem de ay bakın taş bile düştü sizin için. Evet, korkulacak bir şey yok yani, belki de olması gerekendir. Taşlarımı da düzeltiyorum bu arada.
Olması gereken bu da olabilir. Yani bilemiyoruz. Kariyer enerjilerinde aşk ve ay kartı çıktı. Duygusal bir ay gibi gözüküyor. Kimse hakkında kötü konuşmamanız gereken bir ay. Hatta siz iyi niyetle söylediğiniz durumda bile cümlelerinizin değiştirilebileceği bir aydan bahsediyoruz. İletişime dikkat edin. Doğru iletin yani fikirlerinizi. Aynı zamanda da o işte fikirlerini belki yanlış iletip belki işte bu iftiralara maruz kalma gibi durumlar olabileceğinden bahsedebiliriz. İnsanlarla karşılıklı iletişiminizin önemli olduğunu, yani birebir siz konuşursunuz, biri duyar ya da işte o kişi ona taşır. Bu durumlara dikkat ediyoruz. Aynı zamanda da iş yerinde veya işle ilgili aşk durumlarına girebilirsiniz. Zaten korktuğunuz şey ise bu. Ama yani korktuğunuz şey başınıza geldiğinde başarısız olunacağından bahsetmiyor burası. Yalnızca sizin önyargılarınız olabilir bu durum. Evet, şifa olsun diyorum ve Terazi burcuna geçiyorum arkadaşlar. Dolunay tamamlanma, kalbini açmak, illusion, illüzyon, müdahale, kılıç sekizlisi, değnek sekizlisi ve kule. Bu ay hafiften bir yıkım yaşayabilecek bir terazi burcundan bahsedebiliriz. Kalbini açmadığı sürece, bazı biten şeyleri kabul etmediği sürece illüzyonda yaşamaya devam eder gibi gözüküyor. Bir şeyler yıkılıp gidecek ama sen bunu tutmaya devam edersen kaybeden sen olursun sevgili terazi burcu. İlahi bir müdahalen var. Bu ilahi müdahale zaten Jüpiter'le de alakalı olabilir. Dolunay tamamlanma, çünkü bir şey bitiyor sevgili terazi. O biten şey senin duygusal olarak dönüşümünü tamamlayıp önüne bakmanı gerektirecek bir şey. Bunu herkes kendi hayatına göre yorumlayabilir. Belki bir arkadaşlık biter, belki bir iş biter, belki bir kişiye işle ilgili, kariyerle ilgili verdiği sürenin sonuna gelinir. Belki bir tazminat alınır. 8 zaten para evidir zaten haritalarımızda. O yüzden bu kariyerle ilgili biten şeyin daha çok böyle iletişimle ilgili veya işte kavgalarla ilgili kısmına bir bakın. Yıkımlarla bitmesi sizi korkutmasın. Gözünüzdeki o illüzyonun yıkılması gerekiyordu çünkü. Önünüzü net göremiyorsunuz gibi gözüküyor. İşte bunların hepsinin çözümü kalbinizi açmak, daha sevgiyle bakmak veya daha derin bağlar kurmak. Teraziye artık daha derin bakması öğretiliyor olabilir arkadaşlar. Terazi çünkü biraz yüzeysel kalıyor. Yani şöyle yüzeysel kalıyor. Hava burcu olduğu için bazı detaylara çok inmiyor. Yani öyle tamam yeterli. Yani o olay çözüldü mü tamam, altını deşmeye gerek yok. Ama bu olay niye çıktı en başında? Yani senin bir lafından mı çıktı ya da birisi sana o lafı neden dedi? Evet, bazı şeyleri önemsememek sağlığımızı, ruhsal sağlığımızı korumak için çok önemli ama bazı şeyler de bir sebepten ötürü söyleniyor. Senden ötürü mü yoksa karşındaki kişilerin yanlış anlaması veya işte seni farklı yargılamasından ötürü mü? İşte bu konuların üzerine gidilmeli.
Terazi kariyerle ilgili özellikle işinde yanlış anlaşılmalar, işte belki iftiralar ya da işte detayları kaçırdığı durumlar, böyle insanlar arasındaki göründüğü karakterinin farklı yorumlandığının farkına varmaklar. İşte sen belki çok şık güzel giyiniyorsundur. İnsanlar bunu böyle ay koca aramaya gelmiş diye yorumluyordur ve sen bunu fark edersin. İşte bir hayal kırıklığı durumları var sevgili terazi. Tabii ki kendimizi işte değiştirip örneği kıyafetten attığım için tabii ki çirkin giyinmeye başlamayacağız ama altındaki belki de olanı olduğu gibi göstermeyen halinizi fark edeceksinizdir. İşte burası kalbinizin açıldığı yer. İnsanlara belki gerçekte ne hissettiğinizi söylemiyorsunuz. Gerçekte nasıl bir insan olduğunuzu detaylı bir şekilde açmıyorsunuz. Belki ya yanlış anlaşılmaktan korkmak ya da anlaşıldığı şeklinden memnun olmamak gibi durumlar olabilir senin için. İşte bunların hepsinin çözümü hem iletişim hem de kalbini açmak. İnsanlarla daha derin bağlar kurmak diyebilirim. Çünkü bazı ilişkilerinde, iş konularında illüzyonda yaşıyorsun. Senin tahmin ettiğin gibi gitmiyor aslında. Senin beklentilerini karşılamıyor aslında. Hem işin hem içinde bulunduğun ortam hem belki aldığın para senin hak ettiğin para değil, daha yükseğini veya daha azını hak ediyorsun. İşte bu tarz konuların artık sonlandığını, bazı şeyleri daha net görmeye başladığını ve kendin içinde daha iyi yerlere gideceğini söyleyebilirim. Çünkü bir yıkım oluyor. Çünkü sen bazı şeyleri görmemekte inat ettiğin için ilahi bir müdahale alman gerekmiş sevgili terazi. O yıkılan şeylerin ardından üzülmüyoruz. Gidene bay bay, gelene hay hay diyoruz. Unutma sevgili terazi. Kova burcu kariyer ve iş konularında, para konularında ne yapıyormuş? Daha kuvvet, gücü çağırma. Bu ay bütün burçlar gücünü çağırıyor. Baya üçüncüye çıkıyor şu anda. Ascension ve Healing, Kupa altılısı, zevk, Kılıç Prensi, Kupa Prensi. Evet, bu ay gücünüzü topladığınız bir aymış sevgili Kova. İşinizle ilgili daha keyif aldığınız bir sürece geçeceğinizi söyleyebilirim. Parlama başlıyor sizin açınızdan. Kova zaten işte Satürn'ün yönettiği bir burçtur ve Güneş çıktı. Kovaya ters bir şeydir bu parlamak, işinde öne çıkıyor olmak. Çünkü önde olmayı çok sevmez Kova burcu. Sanki böyle marjinal olduğu için çok önde görünmeyi sever gibi gözükür ama yapısında öyle bir şey yoktur. İşte bu ay parlamaya başladığınızdan bahsedebiliriz. Bundan korkmanıza gerek yok. Eğer öne çıkmanız gerekiyorsa çıkın. Bu adımı atın diyor. Çünkü siz yeterince süreci tamamladınız. Belli bir emek verildi. Sağlam kaldınız. Artık ödüllerini toplama zamanı gibi gözüküyor sevgili Kova. Gücünüzü çağırın. Bu ne demek? İçgüdünüzü zekanızla kontrol edin. Bir durumlar olur mesela bir işe başvurmak, bir işin görüşmesine gidecek olmak, belki işte bir yatırımı değerlendirmek. Bu konulardaki her türlü içgüdünüzü Zekanızla kontrol edin. Bir kere içinizden gelen her türlü cümleyi net bir şekilde dinleyin arkadaşlar. Siz bir şeye adım atacaksınızdır, başlayacaksınızdır. İçinizden bir ses dur başlama diyordur. Sonra bir bakarsınız o işin aslında çok daha önceden denendiğini, saçma sapan kişiler tarafından işte başarılamadığı, batırıldığı ama siz denerseniz iyi olacağını gibi gibi şeyleri dinlemeniz gerekebilir. İşinizle ilgili daha önce yaptığınız hataların yeniden karşınıza çıkma ihtimali var ve bu sefer iyileşme olarak gözüküyor arkadaşlar. Bu sefer duygularınızı değil aklınızı kullanırsanız bu durumu çözebileceğinizden bahsediyor. Yine örnek atacağım. Örneğin daha önce iftiraya uğramışsınızdır ve sırf bunun duygusal yükünü taşıyamadığınız için örneğin iş yerini terk etmişsinizdir ya da işte başka birilerine iftira atmışsınızdır gibi gibi örnek veriyorum. Daha önce yaşadığınız bir olayın bir benzerinin yaşanma ihtimali var. Hayatınızdaki bu örüntüleri takip edin. Ben bunu daha önce de yaşamıştım diyeceğiniz bir durum. İşte bunu geçmişi çözerek hallediyorsunuz artık. Çünkü bak burada resolving the past, geçmişi çözümlemek, overcoming emotional blocks, duygusal blokajların üstesinden gelmek diyor. Aynı zamanda da releasing emotional baggage diyor. Yani duygusal bagajınızı boşaltmak. Bu iki kart birlikte geldi. İşte bir tabu olarak gördüğünüz veya işte daha önceden size blokaj sağlayan, sizi üzen, size böyle hayal kırıklığı olarak anılarınız içerisinde kayıtlanan bazı durumların çözüldüğünü, rahatladığını, geçmişi çözdüğünüzü ve işte o alanı temizlediğinizi söyleyebilirim. Bu ay için kariyer konusunda özellikle bolluk ve bereketinizin önünde duran engelleri kaldırmak gibi bir durum olabilir. Çünkü hem güneş desteği hem de kupa prensi var. Bu duygularınızın artık böyle yeniden başlatıldığını, böyle toy bir enerjiyle, çocuklar mesela nasıldır? Her şeye heyecanla bakarlar. İşte zaten çağımızın hastalığı heyecanlanamamak, mutlu olamamak. Siz bunu çözüyorsunuz artık. Yani heyecanınızı, tutkunuzu iş ve kariyer konusunda geri kazanıyorsunuz. Sizi üzen kişiler, sizi üzen durumlar, belki yanlış anlaşılma durumları, işte duygusal bagajınızı temizlediğinizde artık daha temiz bakacaksınız önünüzdeki hem kariyer hem parayla ilgili bakış açınıza ve hayatınıza. Evet, şifa olsun diyorum. Bu ay güzel, şifalı gözüküyor ve iyileşme ayı gibi gözüküyor sizin için. Bir sonraki ay görüşürüz sevgili arkadaşlar.